Başbakanın Trabzon'da yaptığı 61 hesabına da kısaca değinmek istiyorum. Değişik zamanlarda bizim 40 hesabımızla alay eden başbakan, meğerse bunu da taklite karar vermiş. Trabzon'un fetih yılından plakasına, hükümet sayısından yaşına kadar zorlaya zorlaya 61'e tutunmuştur. Başbakanı bu matematik dehasından dolayı tebrik ediyor, kendisinden daha fazlasını bekliyorum. 30 Mart'ta Trabzon'dan 61'i uman başbakan, mesela Adana'dan, Adıyaman'dan ve Afyonkarahisar'dan acaba ne beklemektedir? Oraların plakası nedir acaba? Bizim 40 hesabımızı 61 rekoruyla kıran Başbakan Erdoğan herhalde bundan sonra durdurak bilmeyecek, toplama ve çarpmadan ziyade bölme ve çıkarmalarla girdiği karanlık yolda ve elinde abaküsle yan yana yakıla dolaşacaktır. Bu düşüncelerle konuşmama son verirken hepinizi saygılarımla selamlıyor, başarılarla dolu bir hafta geçirmenizi Cenab-ı Allah'tan niyaz ediyorum. Sağ olun, var olun.